Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Run Guys oynayacağız. Fall Guys gibi aynı. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Şunu iyice bir sesini kısayım.
Ya geç kaldım.
Ya bu rüzgar esen. Arkadaşlar geç kaldım, evet. Şöyle yapayım. Bu iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar ilk defa oynuyorum hayatımda.
Aa,
Ya şöyle zıplayacak
köpek balığı, köpek balığı.
Allah!
Oy.
Sakın bana gelmeyin. Allah!
Aa.
Allah! Allah!
Az önce
Gel kolaysa.
sen köpek balığısın.
Ben player dedim.
Hayır, sen köpek balığı.
Ben köpek balığıyım. İnşallah. Ne yapıyorum ben şimdi? Kaybettim.
Herkes girdi, senin sona kaldın.
Ne? İki.
Allah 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 Allah.
Neredeyim ben?
Herkes köpek balığı.
Ben neredeyim?
Şurada player yazıyor ya.
Player 94 4 çekil git ya.
Oğlum sıkıştım. En sonunda örs var.
Nerede? Yok artık.
Örs düştü.
Ya öyle. Öyle. Minecraft'tayız sanki ya.
Evet.
Ananas. Ananas.
Yani biz düştük.
Yani ben ananasım arkadaşlar. Bak gel gel gel. Wee wee wee.
Ne bitiremeyeceğim.
Run Guys gücü. Allah. Ya.
Ama Fall
Bak ben çok artistim. Fall Guys diye de bir oyun var da bu Run Guys.
Ben hiç bakmayın demiştim. Fall Guys.
Ay ben yine yenildim değil mi?
Evet. Tam buraya gelince.
Ücretsiz. Evet, devam edelim. Evet şimdi Aldım.
Reklam çıktı.
Reklam çıktı.
Ne?
Tekrar kapatayım şunu.
Aa.
Ay ne yapayım?
Oy burası çok soğuk.
İsim seçin diyor.
Ben
Süper 8.
Evet, süper.
Süper. Ha doğru. Latin harfleri kullanılmadığı için süper yazmamız lazım.
Çok güzel bir isim.
Nerede, adım nerede görünüyor?
Boşver, oyunda gözüküyor.
Adım, aynen.
Hadi oyun.
Oyun diyelim.
Hadi bu sefer de gel.
Hadi artık yeneyim ya.
Ben nedense kanalımda hep şey. Bir de Rüzgar'ın Dünyası kanalı var. Ona da abone olun. O benim kanalım. Bir abonesi var.
Ne? Bir abone mi?
Evet.
Rüzgar'ın ne?
Dünyası.
Ya Rüzgar benden kopya çekiyorsun ya.
Tekrar çevir.
Nerede de tekrar çeviriyor?
Ne bileyim ben. Ha, kritik hasar ne? Ben hangisini alayım sence?
Ben de
Bence de kritik hasar alayım ya. Kritik hasar çok havalı gözüküyor.
Artık geçiyor.
Aa, çok hızlı koşuyor. Of, erkek gel.
Aa, vur vur, ateş ateş.
Gel gel kolaysa gel gel. Açsana. Ne yapacağım?
Savaşacağım.
Nasıl savaşılıyor? Nasıl savaşılıyor?
Ölüyorum.
Ha, öldürdüm. Ya böyle çarpacağım o zaman.
Hayır.
Hayır, öldüm.
Allah.
Sıfır oyuncu yendiniz. Ve arkadaşlar biliyorsunuz. Videoya abone olup like atıp bildirimleri.
Videoya abone ve video abone diye bir şey mi var?
Videoya abone olun. Ha, videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın. <laughs> Pardon. Bir arkadaşlar şunu saçma abonesine, saçma kanalına da abone olun.
Evet, izleyelim demiyoruz.
Ne çektiğini bilmiyorum ama yine de abone olun. İş arkadaş, kapat şunu.
Bir de Eymen'le videomuz var. Brawl Stars videosu.
Brawl Stars. Bakıyorum da karakterime bir Stars Brawl Stars.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim.
Efendim.
Sen Eymen'in Allah'ın internetsiz telefonuyla oynadı.
İnternet. Ateş silahını seçeceğim ben. Ateş.
Galiba şöyle ateş ediyor. Evet, öyle ateş ediyor.
Değil mi? Bilmiyorum ki.
Ateş ateş.
Nasıl ateş ediliyor?
Bak. Bak.
Ama nasıl ateş ediliyor ben bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ya Fall Guys'ın en, ay, Run Guys'ın en saçma şeyi.
Aa, lanet lanet.
Ya git ya.
Aa, birbirlerine vurmalarını sağlayalım.
Aslında mantıklı ha. Hayır hayır.
Oo, Matrix.
Ne?
Matrix.
Canlanacağım. Oğlum artistliğiniz kim lan sizin? Al sana.
Uy.
Al sana. Al sana. Al. Ya nasıl?
Bağırmıyorum da karakterim pek bir galiba.
Bro. Arkadaşlar Brawl Stars'ta gelecek.
Gelmeyecek.
Rüzgar'la Minecraft oynayacağız.
Ama benim...
Aa! <laughs> Tekrar bağırmak ister misin?
Hayır.
Hayır.
Ay. Aa!
Atsana. Run guys, run guys. Ya, bir dakika arkadaşlar, bunlar ne? Hiç bakmadık ya bunlara bırak.
PvP.
PvP ne?
Savaş.
PvP yapalım herkese. Bunlar istediğiniz gibi.
Yenilirsin, yenilirsin.
Evet, ben net yenilirim bu arada. Süper 8.
Aa bak, birinci kim?
Dünyanın şampiyonları. Ben kaçıncıyım?
Sondur son.
<laughs> Ben kesinlikle 6700'lerdeyimdir. Ya level 2'yim, adamlar level 20. Kupam 0.
En yüksek adamın kupasına bakın arkadaşlar. En yükseğine.
Bakın üçüncüye bakın.
Yani dünya birinci olmam için 34 levelin üstü 4532 kupanın üstü yapmam lazım.
Ama yapamazsın.
Ama yapamam.
İmkansız bir videoda.
Ama kendime güveniyorum. Bir videoda imkansız zaten. Ama kendime hiç güvenmiyorum o konuda yani.
Oo.
Star.
Sen de bağırmak ister misin?
Hayır.
Ben de istemem.
Ben seni basacağım. Buz kürelerine, ateş küreleri, etrafına ateş küreleri, etrafına buz küreleri, savaşta iyileştirme arasında bence.
Bence iyileştirmem bu.
Bence de iyileştirme olsun ya. Şimdi ölürüz, iyileştirir misin? Ya ben nasıl?
Oy çok güzel etti.
Of çok güzel resmi aklıma.
Ama bana daha çok istiyor.
Ya git. Git yarataman. Batman. Yarataman Batman. What the what?
Bu arada Batman Arkham King gelmesini istiyorsanız
Batman Arkham King de gelebilir.
ben oynarım ama.
Ha ben oynayacağım arkadaşlar.
Ama Xbox'ta çekeceğiz.
Olsun. Bana ne? Gel kolaysa gel. Batman!
Oo attım.
Allah! Attım bir tane.
Neye bastın?
Ne bilmiyorum.
Her yere bas o zaman.
<laughs> Allah köpekler. Of of erkek bak, erkeğe bak, erkeğe. Bak şuradan kaçıyorum. Yuhadu.
Benim sadece 3 videom var olsun.
Anam. Bak vuruşa bak. Ben neden bu kadar isteyeyim? Erkek. Erkek vurdu. O erkek.
Çok az.
Seviye daha birimde nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Oy oy oy.
Aç kapıyı. Ya ben ne yapacağım?
Her yere bas işte.
Ben... Ha böyle. Bir şey buldum.
Çok az ama iyileştirmiyor.
Bu hiç iyileştirmiyor ki. Hani iyileştirecektin?
Aha.
Vurdu mu?
Aa, aç kapıyı. Açın kapıyı.
Açıyor aç. Vuruyorum vuruyorum. Ha onu göster.
İndim.
Tamam. Bir dakika nerede canlanacağım? Umurumda değil.
Aha.
Dana dana dan.
Ölmüş mü?
Vurdum. Yeee yendim herhalde. 99 yendim. Yendim.
Hadi geç.
Yeee birinci leveli yendim. Allah.
Robotlar geldi.
Sabotaj.
Aa bak, aa yenilenme her bölümü geçince. Of. Of aga.
Agam bu suyun esası eksik. Yes vurdum. Oy. Ver paraları, ver money.
Oy.
Ne drop is your money. Money.
Money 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 money.
Oh çok iyi kaçtım.
Vur ya vursana köpek. Ya vurdum.
Köpek. Köpek.
Bak vuruşa bak. Kaçışa bak. Vurdum bir tane daha. Bir tane daha vurdum. Hayır yendim. Oh.
Oy.
Bir tane daha gel.
Zıplama bence.
Öfke olsun bence. Ama zıplanma da yani. Ben öfke edeceğim. Her şeyin tersini söyleyeceğim. Ve şu reklamsız olmuş ya. Allah çok korktum. Git git git. Ya ortadakini öldüreceğim ben. Yani biri bitti. Tamam biri bitti. Birini açtım.
Dı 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 dı.
Tamam bir tane daha gitti.
O money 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 money.
Erkek erkek erkek. Tamam bunlardan kaçmak kolay. Bir tane daha gitti.
Oy, bunlar teker atıyor çünkü ama her level geçtiğinde biraz daha kolaylaşıyor galiba.
Tek atıyor bunlar. Aynen her zaman. Şimdi daha kolaylaşıyor. Hayır.
Vurdum.
Çok az canım kaldı. Bunlar bir de 125'lik mi vuruyorlar? Ne oluyor?
Oh, vuramadı şapsız.
Heh.
Of.
Heh.
Yapıştıran dedik.
Vur şunu ya vursana.
Bas bas bas. Oy, Matrix oldu.
Yes!
Ama kaç level geçince zorlaşıyor mu?
Ölüm bombası kritik. Arka düşeceğim ben. Arkadan çünkü vurunca arka yapamıyorum.
Oy. Ama canımız olmadı.
Herkes ne canımız olmadı? Hocam. Hocam ben ölürsem saymam. Ama burada saklanacak yerler var. Ben öldüm. E bu ne şimdi? En başa mı döneceğim?
Bilmem.
Bu ne?
PvP atalım.
PvP atalım mı?
Aa, burada şey var.
PvP.
Düşünsene dünyada birinci adamla PvP atıyor.
Ölür. Herhalde onlar inanılmaz prolar.
Ya da noob'lar ama şanslı olmuş.
Tamam ben anladım bu işi arkadaşlar. Bak böyle bekleyeceğim bunları.
Falga.
Fall Guys. Allah.
Falgası, falga.
Fall Guys. Fal bakıyorlar herkes. Bak arkadaşlar koşun. Dur bir dakika.
Fal ve gaz hep.
Dur burada. Dur burada.
Hem fal bakıyorlar hem de gaz yapıyorlar. Çok brainli.
Dur. Allah brain'i bir iş. Of çok iyi.
Oy.
En azından sonuncu olmayacağım.
Oy.
Bu arada hiç belli olmaz. Allah kalkamadım.
3 kişi kazanırsa yeniliyor.
Abiciğim. Hayır. Çok kaçmayacağım.
Hiç hayatında Fall Guys oynamamış adam nereden düşüyor?
Hey.
Yenileceğim kesin.
Aa, iki diş bekle. Wait. Wait. Oh, kaçtım tamam.
Sen buradan düşüyormuşsun yoksa.
Ya benim imkansız yani. Sonuncu oldum değil mi?
Ya.
Oy.
Çok zor parkur ama.
Oy.
Ama çok Minecraft parkurları aşırı zor.
Açsana kırmayı.
Neydi olmuyor?
Üşeniyorum değil mi acaba? Hayır.
Benim kanalıma abone olun kesinlikle çalar %100.
Oba! Ya arkadaşlar. Arkadaşlar kanalları iyileştirin. Şaka şaka arkadaşlar, abone olun. Onlar da yani Batman, Ankara King gibi garip ötesi videolar çekiyorlar. Oy. Aa, aa, aa!
Bye bye.
Ya ben böyle bir şey yapmam ya. Neyse. Ay çıkmam için geleyim diyor da şimdi. Neyse.
Bye.
Şimdi de ben ne oldu? Oyunun bug'a girdi. Oyunun bug'a soktum. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bildirimleri açın. Görüşürüz ben.